Çünkü bildiğiniz kadarıyla orası bir inanç yuvası. Muharrem ayının ilk günü böyle bir yerlere böyle bir saldırı düzenleniyorsa bunu insanlar artık normal düşünemezler. Ben, hayır, Şahimerdan, Ankara Şahimerdan Cemevi dedesi Kazım Erbektaş. Aynı zamanda ben o cemevinin başkanıyım. Belirli saatlerde düzenlendi, beri taraf edildi. Yalnız şunu bilsinler ki hiç kimse, hiç kimse bir gölü bulandırıp da balık tutamaz. Biz o balığı onlara vermeyeceğiz. Tutturmayacağız. Onların o amaçlarına ulaşamayacaklar. Ne yaparlarsa yapsınlar, biz toplum beraber el ele sırt sırta vererek birlik olarak beraberce bu üzerimizden dönen kara bulutları dağıtacağız. Cümlenizin aşkı niyazıyla birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun. Cenab-ı Allah korktuğumuz yere uğratmasın. Gelen milletvekillerim sağ olasınız. Basın mensupları sağ olun, var olun. Allah eyvallah. Aşk ola.
Eyvallah dedem, sağ olasın. Canlar, tüm Alevi kurumlarımız adına, bütün Alevi kurumlarımız adına, sevgili canlar, Alevi Bektaşi Federasyonu, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu, Alevi Dernekleri Federasyonu, Alevi Vakıflar Federasyonu, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı, Alevi Kültür Dernekleri, Demokratik Alevi Dernekleri, Pirşo Trabzon Kültür Derneği ve Gökçel Köyü Derneği adına hepimizin ortak açıklamasını Alevi Bektaşi Federasyonu Genel Başkanımız Sayın Mustafa Aslan yapacak. Ben mikrofonu Mustafa Başkanıma veriyorum.
Tamam, şöyle oldu mu? Tamam. Basına ve kamuoyuna, değerli basın emekçileri ve sevgili canlar. Öncelikle şunu belirtelim ki canlarımıza, cemevlerimize ve kurumlarımıza saldıranlar, bu saldırıları planlayıp yönetenler bilsinler ki bizi demokrasi, özgürlük ve eşitlik mücadelesinden koparamayacaksınız. Çünkü biz baskıya, zorbalığa ve her türlü şiddet politikalarına boyun eğmeyiz. Savaş çığırtkanlığına ve her türlü çatışma diline karşı barışın ve kardeşin saflarında yer alacağız. Biz Aleviler tarih boyunca her türlü provokatör tertip karşısında ve bize yönelik her saldırıya rağmen 72 milleti bir nazarla bakmaya devam ettik.
Halkları kendi içinde kutuplaştıran, ötekileştiren, çatıştıran, gerilimden ve şiddetten beslenen politikaların karşısında durduk, durmaya da devam edeceğiz. Ülkemizi kana bulamak için tetikçileri ve güdümlü katilleri bulunan derin devlet güçlerini Koçgiri, Dersim, Maraş, Çorum, Sivas, Gazi, Gezi, 10 Ekim Ankara Garı ve Suruç'tan ve onlarca benzer katliamlardan biliyoruz. Aleviler olarak eşit yurttaşlık mücadelesi verirken çok iyi biliyoruz ki bu ülkede yaşayanlar, halklar, inançlar ve kimlikler özgür olmadan biz de asla özgür olmayacağız. Bu nedenle dost ve müsahip kurumlarla ilerici, aydın, demokrat ve devrimci güçlerle birlikte omuz omuza bir mücadeleye inanıyoruz. Bu saldırıların asıl amacının ülkede kaos ve çatışma ortamı yaratmak olduğunu bilincindeyiz. 2023 genel seçimleri öncesi kaostan ve çatışmadan beslenmek isteyen karanlık güçlerin harekete geçmesine zemin hazırlayan devletin ve AKP hükümetinin şiddet dilini farkındayız. Bu saldırıların daha büyük ve acı bir
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
halkımızı kurumlarına ve cemevlerine sahip çıkmaya ve provokasyona karşı uyanık olmaya çağırıyoruz. Bu vesileyle hükümeti açıktan uyarıyor ve göreve çağırıyoruz. Bu saldırıların arka planını örgütleyicisini ve azmetticisini derhal açığa çıkarın. Aksi takdirde zan altında kalmaktan kurtulamazsınız. Kınama ve geçmiş olsun ile geçiştirilecek bir durum değildir.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
İçişleri Bakanlığı daha birkaç gün önce yayınladığı genelgede cemevlerine yakın olacaklarını, boş bırakmayacaklarını ilan etmişken daha Muharrem'in birinci gününde bu olayların olması bizim açımızdan düşündürücüdür. Biz Aleviler dili, dini, inancı, ırkı, mezhebi ve cinsiyeti ne olursa olsun herkesin eşit ve özgür bireyler olarak yaşayabildiği, kimsenin kimliğinden dolayı ötekileştirilmediği, katledilmediği demokratik bir cumhuriyete bir arada kardeşçe yaşamayı savunuyoruz.
Aleviler vardır, Alevilik haktır. Aleviler Alevilik haktır. Alevilik haktır.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Biz Aleviler olarak diyoruz ki bozuk düzende sağlam çark olmaz. Bu adaletsiz düzeni hep birlikte değiştireceğiz. Halklar, inançlar ve kimlikler olarak omuz omuza vererek demokrasi ve eşit yurttaşlık haklarımızı birlikte kazanacağız. Sevgili canlar, sevgili canlar, cemevi milyonlarca Alevinin ibadethanesidir. Orada hiç kimse makamı, dili, dini, rengi sorulmaz. Cemevlerine saldırmak aslında
Yaşasın halkların kardeşliği!
Yaşasın halkların kardeşliği. Yaşasın halkların kardeşliği.
cemevlerine saldırmak aslında Anadolu halklarının hoşgörüsüne ve bin yıllık komşuluğuna saldırmaktır. Biz zalimlerin, zorbaların, ırkçıların dışında kimsenin karşısında olmadık. Aleviler tarihi boyunca hiçbir halkın onurunu incitecek kalkışmada bulunmadı. Bundan sonra da böyle olacaktır. Dün bu ülkenin başkentinde dört ayrı yerde Alevilerin ibadethanelerine ve mekanlara yapılan saldırıyı şiddetle kınıyoruz.
Yaşasın halkların kardeşliği!
Yaşasın halkların kardeşliği.
Kurtuluş yok! Tek başına!
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Bu saldırının tüm yönleriyle açığa çıkarılması için kararlılıkla mücadele edeceğimizi bilinmesini istiyoruz. Hükümeti bir kez daha uyarıyoruz. Cemevlerimizi tanımayan ve anayasal statüye kavuşturmayan, Alevileri her türlü insanlık dışı asimilasyon politikalarına tabi tutan, hakir gören, aşağılayan yaklaşımlarımızın bu saldırılara zemin hazırlamaktadır. Taleplerimizi kabul edin ve ibadethanelerimizi yasal statüye kavuşturun. Elinizi, dilinizi inancımızdan ve inanç merkezlerimizden çekin. Bizi tarif etmeyin, tanıyın.
Devlet elini inancımdan
Devlet elini inancımdan çek. Devlet elini inancımdan çek.
Provokatörlere karşı, kandan beslenen zalimlere karşı, ırkçı, gerici ve şeriatçılara karşı, savaş çığırtkanlığını yapan her türlü zihniyetlere karşı gelin canlar bir olalım. Alevi Bektaşi Federasyonu, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu, Alevi Dernekler Federasyonu, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı, Demokratik Alevi Dernekleri, Alevi Kültür Dernekleri, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği, Divri Gökçebel Derneği adına hepinize saygılar sunuyorum.
Birleşe,
Birleşe kazanacağız.
Sevgili dostlar, Alevi kurumlarımız dışında onlarca dost kurumumuz, müsahip kurumumuz aramızda. Onlar da rızalık gösterirse tek tek adlarını saymak istemiyorum. Hepsi burada. Hep beraber kol kolayız. O nedenle onları faşizme karşı omuz omuza sloganlarla karşılayalım. Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Halkları kamplaştırmak isteyenlere, halkları kendi içinde çatıştırmak isteyenlere buradan hep beraber, hep birlikte yanıt olalım. Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği! Aleviyiz, haklıyız, kazanacağız! Evet canlar, bugüne kadar çok bedel ödedik, çok can verdik, çok şehit verdik. Ama asla ve asla Yezid'in önünde diz çökmedik, bundan böyle de çökmeyeceğiz. Hepinize aşkı niyazlarımızı sunuyoruz, teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyoruz.
Alevisi olmayacağız.
Basın açıklamamız burada sona erdi canlar. Basın açıklamamız burada sona erdi. Aynı disiplin içerisinde, aynı disiplin içerisinde dağılıyoruz. Teşekkür ediyoruz Alevi kurumlarımıza. Teşekkür ediyoruz müsait kurumlarımıza. Hep beraber Hep birlikte bundan böyle de kol kola mücadeleye devam diyoruz.